Baştan sona sağlıktan herkese merhaba. Bugünkü konularımız ameliyatsız yüz germe, ameliyatsız karın germe ve büyüme hormonu. Büyüme hormonunun gençlikle ilişkisi ne? Tüm merak edilenleri öğreneceğiz. Baştan sona sağlık başlıyor. Medikal Direktör Doktor Burak Tuncer'le birlikteyiz. Burak Bey, ameliyatsız yüz germe mümkün mü?
Tabii yılların vücudumuzda bıraktığı, cildimizde bıraktığı negatif etkilerden kurtulmak için çözümler arıyoruz. Düzenli yapılan uygulamalar sayesinde sarkmaların önüne geçmek mümkün. Aynı zamanda lifting etkisi sayesinde cildimizin daha genç bir görünüme sahip olması da artık mucize değil. Bununla beraber alanında uzman olan hekimin bize önerdiği cihazı kullanmak daha genç, daha diri ve daha canlı bir görüntüye sahip olmamızı sağlar.
Ameliyatsız gençleşmek ve sıkılaşmak isteyen bir danışana cihaz uygulaması nasıl yapılıyor? Ağrı veya acı hissediliyor mu? Şimdi tüm bu soruların cevabını dermatoloji uzmanı Doktor Özlem Helvacıoğlu'ndan öğreneceğiz.
Şu an yaptığımız işlem ameliyatsız cilt gençleştirme yöntemlerinden en son teknoloji kullanılarak yapılan bir tedavi şeklidir. Öncesinde cildi ısıtıyoruz. Bu işlem ile cildimizi yapılacak işlemlere hazırlıyoruz. Eğer kişinin problemi cilt lekesi ise cilt lekesine yönelik, damarsa damar problemine yönelikse damar problemine yönelik çalışıyoruz. İnce kırışıklıklar varsa bunlara yönelik çalışıyoruz. Bu yöntemle yüz dahil boyun, dekolte, eller, omuz, kollar, bacaklar ve karın olmak üzere vücudumuzun tüm, tüm bölümlerinde e, uygulayabiliyoruz. Danışanlarımız işlem sonrası e, yüzlerinde hafif bir kızarıklık oluşuyor. Bu kızarıklık da yaklaşık bir iki saat içerisinde geriliyor ve günlük hayatlarına kaldığı yerden devam ediyorlar.
Ortalama üç ila altı seansta kalıcı bir sonuç elde edildiği belirtilirken seans sürelerinin yaklaşık yirmi dakika olduğu söyleniyor.
Bu yöntem uygulanırken destekleyecek başka tedaviler de var mıdır bunun yanında?
Bu yöntemle vücudun kendi kendini kolajen üretmesini e, destekliyoruz. Evet, ama ek olarak da e, özellikle lekelere, ince kırışıklıklara yönelik yapılabilecek mezoterapilerle uygulanırsa kombine olarak çok daha etkili ve başarılı bir sonuca ulaşmış oluruz.
Diyet ile zayıflamak mümkün, tartıda kilo verdiğimizi de görebiliyoruz. Ama bu bizim için yeterli mi? Asıl amaç genellikle bölgesel incelme oluyor ama bu da en zoru. Son zamanlardaki bölgesel incelme teknolojileriyle bel çevresini inceltmek mümkün mü? Şimdi bu soruların hepsini Doktor Burak Tuncer'e soracağız.
Evet, bu herkesin merak ettiği bir konu aslında. Çünkü diyetle, perhizle kilo vermeye çalışıyoruz. Veriyoruz da, fakat verdiğimiz zaman bile halen bölgesel olarak kurtulmak istediğimiz alanlardan kurtulamayabiliyoruz. Tabii ki spor ve beslenme hayatımızın vazgeçilmezi. Fakat bu yoğun hayat tempomuzda, koşturmacanın içerisinde yeteri kadar spora vakit ayıramayabiliyoruz. İşte gelişmiş teknolojik cihazlar sayesinde bir ayda sporla elde edebileceğimiz görüntüyü yarım saat içerisinde teknolojiyle beraber elde etmek mümkün.
Ortalama sekiz seans uygulanan bölgesel zayıflama yönteminde işlem sonrası ciddi bir ağrı hissedilmediği belirtiliyor.
Hem kas kütlesini arttırırken hem de bölgesel yağlardan kurtulmak, aynı zamanda kişileri çok rahatsız eden selülit görüntüsünden kurtulup pürüzsüz bir cilde kavuşmak için birkaç teknolojinin bir araya gelmesi etkili olabiliyor.
Hem elektriksel kas stimülasyonu sayesinde kas kütlesini arttırırken radyo frekansın yağları parçalama yani lipoliz özelliğiyle beraber yağ kütlesini azaltmak mümkün. İşte bu yöntemler kişiye özel olarak belirlenip doğru protokoller çerçevesinde uygulandığı zaman hızlı bir şekilde sonuç almak mümkün hale geliyor.
Peki kalıcı incelme sağlanabilir mi? Kaç seansta etki görülebiliyor?
İster egzersizle, ister gelişmiş cihazlarla istediğiniz sonucu alabilirsiniz. Sonrasında bunun kalıcı hale gelmesi ve bu durumu korumak için muhakkak beslenme, yani sağlıklı beslenme programıyla hayata devam etmek gerekir.
Büyüme hormonunun genç ve dinamik kalmakla yakından bilgisi var mı? Hormon tedavisi ne demek? Hormon kelimesi bizi zaman zaman korkutabiliyor ama büyüme hormonu birçok alanda kullanılıyor. Şu an Doktor Ali Fuat Aytekin ve Doktor Burak Tuncer'le birlikteyiz. Uzun ve sağlıklı bir yaşamda hormonların yeri nedir?
Yaş alırken vücudumuzda bazı dengelerde değişimler oluyor. Bu değişimler de bizim hem sağlığımızı hem de gençliğimizi etkiliyor. İşte bu noktada bir insanın her şeyi bilmesi mümkün değil. Ama alanında uzmanlar tarafından oluşturulmuş bir ekip ile beraber beslenmeden egzersize, stres yönetiminden uyku kalitesine kadar multidisipliner bir yaklaşım sergilemek ve en etkin sonucu almak mümkün. Tabii zaman içerisinde vücudumuzda kaybettiğimiz her şeyi sadece beslenmeyle yerine koymak mümkün değil. Bu noktada bir takım takviyeler almamız gerekir.
Büyüme hormonunun vücutta pek çok fonksiyonu olumlu yönde etkilediği belirtilirken anti-aging uygulamaları içinde de kullanılarak gençleşme sağlandığı söyleniyor.
Hormonları dışarıdan almaktan bahsediyorsunuz. Peki büyüme hormonu nedir? Gençlikle direkt ilişkisi var mıdır?
Anti-aging e, sadece güzellik için yapılan bir bilim dalı değil. Yani anti-aging hem koruyucu hem de yenileyici hekimlik. Anti-aging'in yüzde ellisi hormondur ve diğer kısımlarını ise istediğiniz kadar küçük veya büyük parçalara bölüp işte egzersizdir, psikoterapidir, e, vitamin desteğidir, uykudur, psikoterapidir, yani bir sürü konu var bunun içerisinde. Hormonlar mı azalıyor da biz yaşlanıyoruz, yoksa biz mi yaşlanıyoruz da hormonlar azalıyor? Bu paradigma tam çözülmüş değil ama bir gerçek ki yaşlandıkça beraber bütün hormonlar aşağı doğru iniyor. Büyüme hormonu bir kere ömrümüzün uzamasını sağlar. Büyüme hormonu yüzümüzün sarkmasını engeller. Büyüme hormonu dudaklarımızın küçülmesini engeller. Büyüme hormonu kulaklarımızın büyümesini engeller. Çenemizin uzamasını engeller. Büyüme hormonumuz kollarımızın erimesini ve sarkmasını engeller. Fakat maalesef büyüme hormonu Türkiye'de oldukça yanlış anlaşılıyor. Yani her zaman bunu söyleyince işte büyüme hormonu kanser yapar. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Biz insanlara büyüme hormonunu beyninin ürettiği miktarda veriyoruz. Örneğin sıfır nokta iki yüz seksen altı pikogram beyin yapıyor her gün. Biz sıfır nokta üç miligram veriyoruz.
Büyüme hormonu nasıl uygulanıyor peki? Ağızdan alınan bir hap mı?
Yok, hayır değil. Büyüme hormonu iğneyle uygulanır. Bir kere büyüme hormonu büyük bir moleküldür ve onu ağızdan almak Ve midede vesaire parçalanması hiçbir etkisi kalmaz. O yüzden de büyüme hormonu ağızdan alınmaz kesinlikle. Büyüme hormonu enjeksiyonla yapılıyor. Onun özel bir kalemi vardır. Bir kere bittiği zaman atarsınız. Her gün sıfır nokta üç miligram göbek bölgesinde veya bacak bölgesinden döndürerek yaparsınız. Genellikle sabah uyanır uyanmaz ilk işimiz bu. Çünkü gece büyüme hormonunun kendi yükselmesini bloke etmek istemiyoruz. Çok güzel faydalarını görüyoruz. Yaklaşık olarak iki üç ay içerisinde ayağı ciltte kalınlaşma, adele oluşması, iyi spor yapıyorsanız, iyi amino asit alıyorsanız ne bacaklar sarkar, ne diz kapakları sarkar, ne de kollar sarkar.
Doktor Ali Fuat Aytekin, uyku kalitesi ve kan şekeri düşüklüğünün büyüme hormonunu artırdığını belirtiyor.
Bugünkü konularımızdan bir tanesi de ameliyatsız cilt gençleştirme yöntemleriydi. Büyüme hormonunu da buna dahil edebilir miyiz?
Tabii yüzümüzde otuzdan fazla farklı kas var. Bunların erimesini, incelmesini engellemek için hocamın bahsettiği çözümler etkili çözümler.